Merhaba, bugün sizlere daha önce sürekli araç sunumları yapmıştık. Bugün farklı bir şey yapalım istedik. Fiat müşterilerini ziyaret edip iş yerlerinde onların deneyimlerini, tecrübelerini sizlere aktarmak istedik. Şu anda da A F S forkliftlerinden Mutlu Çelik kardeşimle beraberiz. Ee, Mutlu Çelik ilk bundan yaklaşık üç sene önce showroom'umuza bir müşteri olarak gelmişti.
Merhabalar.
Ama şu anda biz tabiri caizse abi kardeş modunda devam ettiriyoruz ilişkilerimize. Sağ olsun Mutlu daha önceden bizden Egea, değil mi Mutlu? Egea, e, Doblo Kargo, ondan sonra Fiorino, hatta Doblo Kargo hem koltuklu hem camlı şeklinde e, araç alımları yaptı bizden sağ olsun.
Egea'mız var iki tane. Doblo Kargo. Fiorino.
E, onun dışında hatta olsa bugün bir Ducato daha olacak idi.
Evet.
Ama bir seneden beri Ducato'yu da sunamadığımız için Mutlu'yla Ducato'yu buluşturamadık. Onun ızdırabını yaşıyor muyuz? Evet, yaşıyoruz. Ama istikbalde oluştuğu anda Mutlu'yu da bir Ducato sahibi yapmayı planlıyoruz inşallah nasip kısmetse.
İnşallah.
Mutlucuğum, nasıl keyifler?
Ee, şükür abi gayet iyiyiz.
İşlerimiz iyi.
Ee, işlerimiz iyi yerinde.
Maşallah. Ben de bayağı aktif gördüm burayı.
Ee, evet aktifiz.
Ürünleri de doldurmuşsun.
Ee, dört tane servis aracımız sürekli hizmet vermekte.
Maşallah. Süper.
Fiat da zaten bu yüzden çünkü yanaşıyoruz.
Evet. Ben de onu soracaktım tam da.
Ee, şu ana kadar yani şu ana kadar
Mutlu neden fiat alır sürekli? Onu bir konuşalım istedim.
fiyattan dolayı birincisi yani ikinci servis sonrası hizmetleri iyi. Oradaki e, bayan arkadaşlarımız bayağı ilgileniyor. E, servis dışında, bakım dışında herhangi bir masrafımız olmadı. E, sadece bakım maliyetleriyle bir de hacim olsun Doblo'da e, güzel özelliklerden biri. Performans olarak bizi gayet iyi karşılıyor. Yani yarın e, başka bir araç tercih edeceğimi sanmıyorum. Başından beri fiat olarak devam ettik.
Ne güzel, ne güzel. Bizim de amaçladıklarımızdan biri o.
E, Ducato alamadık ama Ducato da alacağız inşallah.
Evet. Olacak.
E,
Gelecek olan ilk on üç metreküp, on beş metreküp klimalı Ducato senin olacak Mutlu.
İnşallah abi. İnşallah abi şey değil.
Taahhüt ediyorum bunu.
İnşallah olur. Yani biz de hep alım kar olduk. Hiç şey yapmadık.
Evet, evet.
E, kaybettiğimiz bir nokta olmadı sanırım.
Olmadı.
Bu şekilde mutluyuz yani. Biz araçlarımızdan gayet memnunuz.
Süreçle ilgili arabayı almak için niyetlendiğin zaman beni arıyorsun veyahut da geliyorsun.
Evet.
Ondan sonraki süreçte neler tecrübe ettin bizde Mutlu?
Vallahi her şey kolay. Yani seni tanıdık, e, sen de götürdük abi sürekli.
Her şey kolay. Sağ ol, sağ ol.
Telefonla bile birçok şeyi çözdük.
Evet.
Yani e, teslim süresi hiç e, sıkıntı olmadı.
Hızlı finansman, oturduğun yerde hemen kredi.
Tabii tabii hemen hemen ben gitmeden mesajı geliyordu.
Oranlar çok güzel. Evet, evet, evet.
Oranlarımız iyiydi. Hatta kağıtlarımız içeride. Krediyle sahip olduk birçoğuna.
Evet, evet.
Ee, özel kullanımda da kullanıyoruz zaten. Egea'mız var. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Yani e, mekanik, kronik bir rahatsızlığı da yok.
Ne güzel, ne güzel. Yaşamadın.
Gayet memnunuz.
Ne güzel, ne güzel.
Biz fiyattan memnunuz.
Valla Mutlu'da şöyle bir gelenek vardır. Sağ olsun Mutlu bizden dediğim gibi belki altı, yedi, yedi, sekiz bilmiyorum adetlerinin sayısını unuttum. Muhtelif araçlarda binek grupta olsun, ticari grupta olsun alımlar yaptı. Mutlu'nun geleneğinden bahsetmek isterim izleyenlere. Mutlu sağ olsun her alımda teslimat anına geldiğinde elinde bir tepsi en kaliteli baklavayla gelir bize.
Evet.
Hiçbir seferde boş geçmedi bu gelenekten e, vazgeçmedi sağ olsun. Bizi mahcup ediyor. E, arkadaşlar tabii bizim de teslimat saatimiz dört beş olduğu için saat olarak o zaman da enerji iyice sıfıra inmiş oluyor. E, o esnada Mutlu geldiği zaman hepimiz mutlu oluyoruz. Hatta bir anekdot daha geçeyim. Mutlu X bir markadan yakın tarihte bir araç alımı yaptı. Hatta e, oranın satış danışmanı beni aradı. Dedi ki hayırdır siz Mutlu'ya arabaları veriyorsunuz. En son arabayı bizden aldı. Binek bir araçtı bu arada o. Ee, ama baklavasını size göndermiş diye bir sitem etti oradaki danışman arkadaş. Ee, bu kadar da güzel bir arkadaştır. Bu kadar da böyle ince düşüncelidir. X markadan aracı alıyorsun, baklavasını bize gönderiyorsun. Ee, böyle de bir esprimiz var Mutlu'yla.
Evet, biz
Yani ilişkimizde, pardon Mutlu'cum, ilişkimizde hani e, müşteri satış temsilcisi ilişkisinden öteye çıktı. Hatta ben Mutlu dur artık burada alma, e, artık yavaş dediğim zamanlar olmuştur. E, Mutlu da bunu dinler e, sağ olsun. E, bu şekilde biz Mutlu'yla alışverişlerimize devam ediyoruz.
evet aynı şekilde başka bir markayı tercih etmek zorunda kaldık.
Evet.
Ee,
O da bizdeki araç bulunurluğu olmadığından dolayı o dönem senin ihtiyacını karşılayamadığımız için otomatik sorunu yaşamıştık.
evet, e, o, o yüzden oldu. Hatta e, oradaki arkadaşımız da sitem etti. Biz onu üzmedik, yine ona da götürdük tekrar.
Öyle mi?
Ondan da bilgin yoktu. Bunun bilgisini de verelim.
Ha, o mutlu olmuştur, iyi olmuş, keyifli olmuştur yani.
E, tabii abi şimdi biz paylaştıkça mutlu oluyoruz, seviniyoruz ve bizi orada herkes seviyor, buna eminim. E, ben geldiğimde herkes hoş geldin diyerekten e, sağ olsunlar.
Evet, evet. Sigortacısı, kaskocusu, teslimatçısı, diğer danışman arkadaşlar.
Tabii tabii hepsi. Yani biz bir aile gibiyiz yani onlarla.
Tabii, tabii, tabii.
E, hiç kırmadılar bizi sağ olsunlar. O konuda da teşekkür ederiz hepsine. Bir problemimiz yok.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Gayet de memnunuz.
İnşallah bu e, geleneğimizi, bu alışverişlerimizi e, elimizden geldiği kadar karşılıklı güven ilişkisi içerisinde ilerletip e, devam ettirmeyi planlıyoruz. Bu şekilde özetleyebiliriz biz Mutlu Çelik kardeşimle olan ticaret serüvenimizi.
Evet.
Mutlucuğum, videonun sonuna gelmişken bizden istediğin, olmasını istediğin, şöyle olsa böyle daha iyi olurdu, şu olsa daha iyi olurdu diyeceğim bir beklentin varsa, Ducato hariç, Ducato cepte, o gelecek.
Tamam.
Onun dışında bir beklenti varsa onları da senden almak isteriz.
Herhangi bir beklentim yok. Bütün beklentilerim karşılıyor zaten fiyat olarak. Ee, her konuda karşılıyor.
Ne güzel.
Sadece e, biz zaten fiyatla başladık ticaret hayatımıza.
Ne güzel, ne güzel.
Muhtemelen de e, sonuna kadar fiyatla devam edeceğiz.
Fiyata devam et.
Her konuda iyiydi yani.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Sağ ol, sağ ol.
E, birçok firmaya istinaden ben başarılı olduğunu inanıyorum. Yani e, yaşayabildiğim sürece her zaman fiyat sahibi olmak ticari anlamda çok hoşuma gitmiştir.
Teşekkür ederiz.
Yakıt olsun, şey olsun bir sıkıntımız yok.
Evet, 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 evet.
Yani devamımız inşallah fiyatlı olacak.
E, yıl geçtikçe değiştirip tekrar yenilerle.
Devam ettireceğiz.
Ne kadar büyüyebilirsek o kadar Fiat sahibi olacağız.
O kadar da evet, inşallah.
Bizim amacımız da bu.
İnşallah.
İnşallah olur.
Bu şekilde özetleyebiliriz biz. E, videomuzun sonuna geldiğimizde A F S Forklift'ten e, firma sahibi Mutlu Çelik bizleri misafir ettiği için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, iyi günler dileriz.